Boğa ve Kova burçları arasındaki ilişki genellikle zıtlıklar üzerine kuruludur. Boğa, sabit ve geleneksel bir yapıya sahipken, Kova ise yenilikçi ve özgür ruhlu bir burçtur. Boğa, güvenilir ve sabırlıdır, Kova ise yaratıcı ve özgürdür. Boğa, sağlık ve günlük yaşam konularında daha titiz ve düzenlidir, Kova ise genellikle değişkenlikten hoşlanır. İlişkilerinde Boğa, sadakat ve güven ararken, Kova özgürlüğüne düşkündür. Boğa, aile ve geleneklere önem verirken, Kova bireyselliği ön planda tutabilir. Bu ilişkide dengeyi sağlamak zor olabilir. Ancak farklılıklardan öğrenerek birbirlerini tamamlayabilirler. Boğa'nın sabrı ve Kova'nın yaratıcılığı bir araya geldiğinde güçlü bir birlik oluşturabilirler. Ancak Boğa'nın inatçılığı ve Kova'nın özgürlük düşkünlüğü arasında çatışmalar yaşanabilir. Bu burçlar, anlayış ve uyum konusunda çaba göstermelidir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.